Merhaba, birkaç şekilde zaman damgası nasıl oluşturulabilir Excel ve Google e-tablolarda bunu göstereceğim. Buraya veri girdikçe damgalanacak veri kısmına tarihlerin otomatik olarak oluşmasını istiyorum. Bunu yapmak için şu şekilde bir formül yazıyorum. Eğer B2 hücresi boşsa boş bırak. Değilse eğer bir ve fonksiyonu kullanayım burada. B2'deki değer eşit değil boşluk ve A2 yani formülü yazdığım hücre boşsa, bu iki şart sağlanırsa eğer fonksiyonuna devam ediyorum. Noktalı virgül doğruysa değer. Doğruysa değerimiz ne olacak? Zaman damgası oluşturmak istediğimiz eğer ki saniyeye dayalı bir sistemse now, günlükse bugün yazılabilir. Noktalı virgül. Yani A2 hücresi boşsa ve B2'de de veri varsa şimdiki zamanı yazsın. Değilse A2 hücresi doludur. A2'deki değeri getirsin. Parantezi kapatıyorum. Enter diyorum. Aşağıya doğru sürükleyip bırakayım şunu. Gördüğünüz gibi referans hatası veriyor. Bu hatanın önüne şu şekilde geçiyoruz. Ayarlar kısmından hesaplama, yinelemeli hesaplamayı aç diyoruz. Kaydet diyoruz. Tekrar deneyelim. Gayet başarılı. Bu şekilde zaman damgası oluşturabiliriz. Bir farklı yolu da şudur. Yine ayarlardan yinelemeli hesaplamayı kapatayım. Burada da hata verdiğini görelim. Ondan sonra tekrar açalım. Çok eğer. Google'da bunun fonksiyonu ifs. Excel'de çok eğer. Ifs dedim. Birinci şart ne? B2 boşsa boş bıraksın. Şimdi ikinci şarta geliyorum. B2 doluysa da A2 eşittir boşsa bana getirsin. Şimdiki zamanı yazsın. Eğer A2 eşit değil boşluk değilse de bana A2'deki değeri yaz. Çok eğer fonksiyonu bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Önce şart, daha sonra gerçekleşmesini istediğiniz. Şart bu. Gerçekleşmesini istediğim değer bu. Enter dedim. Şimdi geldim. Aynı şekilde referans hatasını aldım. Şöyle aşağıya doğru sürükleyelim. Tekrar geldim. Dosya dedim. Ayarlar dedim. Hesaplamadan yinelemeli hesaplamayı aç dedim. Ayarları kaydet dedim. Evet. Burada bu şekilde sayılar geliyor. Bunu da Excel'de de hücreleri biçimlendir kısmında tarih saat şeklinde çeviriyorum. Evet, gayet güzel çalışan bir zaman damgası oluşturmuş oldum. Doğru A2. Bunu da yapalım. Eşittir. Çok eğer yani ifs fonksiyonu B2'deki değer boşsa boş bıraksın. Boş değilse A2 boşsa şimdi fonksiyonu onu yazsın. Doğruysa da doğru A2'yi yazsın. Bu şekilde bir fonksiyon oluşturup aşağıya doğru sürükleyip bıraktığımda zaman damgaları oluşuyor. Tabi tarih ve saat olarak görmek için de biçimden, diğer biçimler kısmından tarih saati seçiyorum. Excel için örnek yapalım. Ek zaman damgası formülünü A2 hücresine yazdım.
Dikkat ederseniz Excel'de bu şekilde bir hata veriyor. Döngüsel başvuru kaldır ya da farklı hücreye taşı diyor. Çünkü hücre kendi kendine başvuruyor şu anda. Bu bir hata olarak karşımıza çıkıyor Excel'de. Bunun da şu şekilde önüne geçiyoruz. Dosya diyorum. Sol üst köşeden seçenekler, formüller ve burada yinelemeli hesaplamayı etkinleştir yazıyor. Yinelemeli hesaplamayı etkinleştir işaretliyorum. En fazla yenilemeye de 1 yazıyorum ve tamam diyorum. Herhangi bir şey yazdığımda bunu da formülde aşağıya doğru şöyle sürükleyeyim. Burada da göstermiş olayım. Hücreleri seçiyorum ya da A sütununu komple tarih olacağı için sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir diyorum. Tarih diyorum. Saniyeyi de göstersin. Buradan tarih kısmını istediğim formatta seçebilirim. Şöyle saniyeye kadar da göstermesini istersem de yine hücreleri biçimlendir deyip isteğe uyarlanmış gün, ay, yıl, saat, dakika, saniye şeklinde.